Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta uzun zamandır video gelmiyor kanala. Bunun sebebi e, bilgisayara şey bulamadım. E, video çekme programı ve Brawl Stars bilgisayardan kaldırıldı. Yani Gamerlab'dan. Ondan e, bayağıdır video gelmiyor. Şu an kendi tabletimdeyim. Ondan video çekiyorum. Ee, şöyle bir hesaplaşma te çift girelim ya da tek girelim ya. Biz tek giriyoruz abisi. Bayağı bir kupa kastım sabah. Sabah da bir tane video çektim o. Onda ses sorunu, onda ses sorunu vardı. O yüzden sildim. Yani mahkum. Şöyle topla şunu. Hop hop vur. Hadi bakayım, topladık. Bu videoyu montajladıktan sonra yükleyeceğim. Evet. Geldik geri. Aman şurada dur. Dur dur şurada dur. Nubale. Lan lan lan. Lan noob. Ulan noob. Dur lan diyor. Kaç. Lan. Lan. Neyse. Eksi üç. Tekrar oyna. Evet, hadi bakalım. Şöyle şuraya vuralım. Bu arada arkadaşlar ben bu hesabı bayağı bir geliştirdim yani. Bayağı bir kupa kastım bir. İkincisi de bayağı bir şey yaptık. Seviyelerini falan, karakterlerini bayağı bir bastım. Bas şunu. Dur şöyle kaç. Rabiul'u gebertmek için üç tane aksesuar, iki tane aksesuar attım. Lan lan. Adam hayvan gibi vuruyor ya. Bakıyorum. Artık ki.
Evet, bugün bir e, on dört bin yedi yüz olalım. Ondan sonra on, on beş bin olacağız. Birkaç haftaya on beş bin kupayım. Birkaç hafta sonra on beş bin kupa olduğum videosu gelebilir. Gelebilir diyorum, gelecek demiyorum. Tüh ya. üç savaş, son üç savaş yapacağım Surge'le. Eğer ki kazanırsak devam. Kaybedersek tamam. Surge'le. Şöyle hop. Şöyle hop hop hop. Şöyle hop. Kaç. Ağzına tüküreyim seni. İki tane artı on ya da üç tane artı on kupa aldık mı? Artı otuz aldık mı? Çok rahat. Nasıl demektir? Çok rahatsız demektir. Bu videoda ıı, on dört bin yedi yüz alalım. Ondan sonra bitireceğim bu videoyu. Dur be. Kaç. Şöyle. Hop. Lan. Böyle. Hop oğlum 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 oğlum. Ağzına tüküreyim senin. Bakalım hele bir kupa yolumuza. Az biraz kupa düştük. Sorun değil. Hemen bir artı on bir. yirmi bir kupa gerek. Son. yirmi bir kupa sonra selamun aleyküm. on dört bin yedi yüz. Hop. Dur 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 vurdum. Vur. Tuk be, vuramadık be. Otomatik bassaydım bile orada öldüydüm. Her türlü. Havada da karada da.
Hadi bakalım. Hadi bakayım. Hadi. Hop tamam. Tamam mı değil. Tamam değil. Daha değil. Ulan. Tek dedim. Bir de iki saat montajla falan uğraşırız. Yani kesmeyle kırpmayla. Hop. Tamamdır. Hadi be. Üçüncülük. Üçüncülük lazım bana. Şöyle bıraktım oraya bombayı. Onun senin.
Bana tebrikler, haritayı bitirdim. Oley oley oley.
Hı hı. Evet. Evet gör ben bomba yağmuruna tuttum yalnız. Dur ya, troll map. Ha şurada kasarım ben kupa. Taktiğini iyice kavrarsam kasarım. Kupa.
Ha tamam ya, buradan hiç kimsenin gelmemesini sağlarız. Şöyle. Hop. Şöyle şuraya ben bir kafayı atayım. Lan tüh be. Neyse. Oraya gidiyor. Hop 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 hop. Şöyle alın kafayı. Hop. Lan. Ha. Kim kazandı? Bak. Biz kazandık. Oh be, sonunda on dört bin yedi yüz kupa oldum. Oh. Neyse arkadaşlar. Video bitti. Görüşürüz. Kanala abone olmayı, videoyu da like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Bay bay.